Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle sizinleyim. üç su bardağı sütün içerisine sekiz yemek kaşığı irmik, sekiz yemek kaşığı şeker ekledim. Bunları güzelce çırpıyorum. Böyle sütlü, hafif, çok lezzetli bir tatlı yapacağız. Prenses lokumu yapıyoruz. Böyle kaynayıp göz göz olana kadar bekliyoruz bakın. Her e, kaynattığımızda da yavaş yavaş koyulaşıyor. Koyulaştıktan sonra ocağımızın altını kapattık ve oda ısısına gelmesini bekledik. Oda ısısına geldikten sonra içerisine bir poşet krem şanti ekledim. Krem şantiyi de güzelce çırpıp içerisine yediriyorum. Gerçekten çok pratik ve çok az malzemeyle çok lezzetli bir tatlı oluyor. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Güzelce hazırladıktan sonra da bakın şöyle ceviz büyüklüğünde bezeleri aldım. Elimle yuvarlıyorum. Tabağımın içerisinde de Hindistan cevizi var. Dışarısını Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Bakın şu şekilde. Birkaç tane daha yapayım. Diğerlerini de zaten aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğiz. Çok pratik, çok lezzetli. O yüzden kesinlikle denemelisiniz. Ayrıca bu tarifi böyle hazırlayıp hazır şekilde dondurucuda da bekletebilirsiniz. İster bu şekilde hazırlayın, servis edeceğinizde çıkarıp şekillendirip Hindistan cevizine batırın. İsterseniz tamamen hazırlayıp dondurucuya atıp misafirlerinize ikram edeceğinizde birkaç saat önceden çıkarıp çözdürüp servis edebilirsiniz. Öyle bir pratiklik de sağlıyor. Bakın dışını Hindistan ceviziyle kapladım ve servis tabağımın içerisine alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Hızlıca hazırlayıp e, kıvamını en son yine sizinle paylaşacağım. Bakın bu vermiş olduğum ölçülerden gayet bolca bereketli çıkıyor. Size şöyle kıvamını da göstereyim. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın ki eklemiş olduğum bütün videolardan hemen anında haberiniz olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdiden herkese afiyet olsun.